Merhaba, bu videomuzda özelleştirilebilir doping sistemini ele alacağız. Kullanımınıza sunulan 5 ayrı doping alanı vardır. Bu alanları çeşitli fiyatlar belirleyerek kullanıcılarınıza sunabilirsiniz. Nasıl kullanacağımızı birlikte görelim. Yönetim paneline geliyoruz. Menümüzden C2C sistemi ayarlarına geliyoruz. Açılan sekmelerden doping yönetimini tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi doping ayarlarının açıldığı sekmenin altında doping geçerlilik süresini belirleyebileceğimiz bir alan mevcut. Buraya istediğiniz gün sayısını yazabilirsiniz. Hemen altında ise doping fiyatlarını özelleştirebileceğiniz alanlar mevcuttur. Ana sayfa vitrin dopingi, kategori vitrin dopingi, kalın yazı dopingi, acil acil dopingi ve güncelim dopinginin fiyatlarını buradan değiştirerek ayarları kaydedebilir, aktif hale getirebilirsiniz.